Patiliköy yaklaşık on bir yıldır mücadele sonucunda oluşmuş bir bakım evi. Patiliköy sokak hayvanlarını besleyerek başladık tabii ki burayı kurmaya. Onların zorlu yaşam şartlarına destek vermek adına burada yaklaşık altı yüz civarı can yaşamakta. Çoğunluğu engelli, muhtaç durumda olan en zordaki canları aldık buraya. Onları seçtik. Onların bakımlarını yapıyoruz. Günlük beslenme, bakım, temizlik, bütün ihtiyaçları burada görülüyor. Ve onlar bizim için gerçekten hayvan değil. Onlar bizim için can ve bizim çocuklarımız onlar. Ciddi anlamda özveriyle bakıyoruz. Aslına bakarsanız büyük bir alan, köpek sayısı çok fazla ve birkaç kişiyiz. Birkaç kişiyle gecemizi gündüzümüze katmış halde bütün zamanımızı bu çocuklara ayırarak onların bütün bakımlarını yapıyoruz, sağlıyoruz. Patiliköy aslına bakarsanız bomboş bir araziydi, bomboş bir tarlaydı. Biz buranın etrafını çevirdik. İşte kulübelerimizi falan koyduktan sonra tabii ki en büyük problemimiz burada gölgelikti. Canların gölgeleneceği hiçbir alan yoktu. Bir tane ağaç yoktu. Biz en başta küçük küçük ağaçlar diktik. Fakat kendi imkanlarımızla bu ağaçlar olmadı. Çok küçük olduğu için işte köpeklerimiz onları kemirdi, koparttı vesaire. Ethica Sigorta bu arada tam burada devreye girdi. Bizimle iletişim kurdular ki daha öncesinde tabii ki orman hayatımızdan bu zamana kadar bize mama bağışı yapan bir firma.
Burası bildiğiniz yani çöl kıvamında bir yerdi. Yani etrafı çevrilecek. İşte bu e, canlar e, parti parti buraya gelecekti. Fakat en büyük sorun mamadan çok artık buradaki yaşam alanıydı. İleride e, en büyük sorunun e, buradaki canlar için yeşillik olduğunu düşündük ve Volkan'la beraber ona karar verdik ve arkadaşlarımız, bizim acentelerimiz, e, dostlarımız Mustafa Bey ve Ahmet Bey e, bu konuda e, benim talebim üzerine gönüllü olarak inanılmaz çalıştılar.
Sağ olsun Müjdat Bey bu konuda bir, e, bir şey yapalım deyince Mustafa kardeşim de ben hadi biz varız diye bir taş altına elimizi koyduk. Ama asıl destek şirketin genel müdürlüğü ve acente dostlarımızdan geldi. Akabinde biz Mustafa kardeşim ve Müjdat Bey'le beraber bu ağaçları temin edeceğimiz yerleri araştırdık. E, yaklaşık üç dört tır buraya ağaç geldi.
Yani iki üç metre boyunda çok e, güzel ağaçlar geldi. Biz işin sadece bu taşeronluk kısmını yaptık. Ama asıl buradaki bugün gördüğünüz yeşil alandaki emek, yani bu Volkan'ın, Canan'ın, burada çalışan arkadaşların, ben bugün çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Yani e, nefis bir yer olmuş ve kuşlar, böcekler, işte domatesler, şeftaliler, e, ellerine kollarına sağlık hepsinin.
Öncelikle genel müdürlüğümüz ve şirketimizin acenteleri, Ethica Sigorta'nın acenteleri, e, Ahmet abinin az önce bahsettiği gibi bir hafta içerisinde inanılmaz destek verdiler. Yani biz yola çıkarken üç yüz beş yüz ağaç çözebilir miyiz derken bin beş yüze yakın ağacı buraya e, getirebildik. E, olağanüstüydü. Şimdi geldik ve e, bu görüntüyü görünce, meyvelerini alınca daha da özel bir yer olduğunu gördüm. E, ben de çok mutluyum. Yani bütün e, buraya destek veren, başta burayı koruyan Volkan Bey, eşi Canan Hanım ve e, tüm Ethica ailesine çok çok teşekkür ederiz. Yani iyi ki varlar, çok güzel bir şey yaptılar, emin olsunlar.
E, Volkancığım dedi, Müjdat Bey aramıştı beni. Bu böyle olmaz dedi. Küçük ağaçlarla olacak iş değil dedi. Biz burayı ciddi bir değerlendirmeye alalım. Nasıl bir sistem kuracağız, nasıl bir ağaçlandırma yapacağız, biz bunu sponsor olmak istiyoruz dedi. Nasıl yani dedim. Abi dedim bu kadar ağaç, büyük ağaçlardan bahsediyorsunuz, olabilir mi dedim yani. Sonra Müjdat abi ekip arkadaşlarıyla beraber buraya geldi. Burada bir tespit yaptılar. Evet dedi, gerçekten ağaca çok ihtiyacımız var dedi. Bu canlar dedi hepimizin sorumluluğunda. Bunlar hepimizin evladı. Buranın ağaçlandırılmaya ihtiyacı var dedi. Evet abi dedim. Tamam biz değerlendirip sana haber vereceğiz dediler. Bir hafta falan geçti. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Ee, olamaz yani, gerçekten olamaz. Çok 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 devasa firmalar bile bir haftada bu kadar büyük bir işi bence çözüme kavuşturamazlar diye düşünmüştüm. Buraya bir tır geldi. Arkasından bir tır daha. Ne oluyor dedim ya. Kocaman ağaçlar. Kocaman ağaçlar. Yani bizim beklediğimizin üstünde büyük ağaçlar. Tabii havalara uçuyoruz biz. Çok sevindik, mutlu olduk. İşte benim hanım, buradaki arkadaşlarımız Emre. Sonra ağaç firması geldi. Burada ağaçları teker teker dikmeye başladılar. Buranın rengi değişti. Gerçekten bir çöl havası vardı burada. Şu an gördüğünüz gibi yemyeşil bir orman oldu. Burada e, bu canların bu kadar rahat olmalarının, gölgeden faydalanmalarının, bu alanın gerçekten e, bir e, doğal tabiat zenginliğine kavuşmasındaki en büyük emek Ethica Sigorta'nın. Biz burada Ethica Sigorta'daki e, herkese, C E O'sundan acentelerine kadar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. E, gerçekten onlara minnettarız.